Bir an düşündüğümüzde insanın hayata gözlerini açma ile başlayan, hayata gözlerini yumma ile biten bir öğrenme, hayat boyu süren bir öğrenme çabası ve etkinliği vardır. Tabii ilkel bir toplumda bugünkü çağdaş uygarlık düzeyine insanların geliş serüvenine baktığımızda öğrenmenin, eğitimin, yaratıcı zekanın ve insanın yaratıcı dehasının bütün bunları yarattığını ve o ilkel toplumda bugün çağdaş, uygar bir toplum düzeyine geldiğini görüyoruz. Bugün öğrenen, bilen, bilgili toplumlar gelişmiş, kalkınmış toplumlar, az bilenler, az gelişmiş ülkeler ve çok daha öğrenmemiş olanlar geri kalmış toplumlar diyoruz. Çağdaş uygarlığın yarattığı her türlü nimet ve hizmetten yararlanmanın yolu öğrenmektir, bilmektir. Onun için eğitimin, öğretimin insan hayatında, toplum hayatında çok büyük önemi vardır. Ülkemizde Cumhuriyet dönemine baktığımızda devletin de, milletin de, toplumun da en büyük arzusu, isteği, faaliyeti, özverisi, gayreti ve çabası hep eğitim alanında olmuştur. Bütün aileler çocuklarına en iyi eğitimi yaptırmak, her konuyu en iyi şekilde bilmek ve bildiklerini hayatına uygulamak ve daha insanca bir hayat yaşamak çabası içinde olmuşlardır. Tabii ki hayat boyu eğitim, hayat boyu öğrenme dediğimiz bu faaliyetler aslında eğitim ve öğretimin önemli bir bölümü ve kısmını teşkil ediyor.